Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, şey Brawl Stars'ta takipçimle birlikte oyun oynama part iki yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün şeylerini aldım arkadaşlar kitin. Burada yalan oluyor dersiniz arkadaşlar. Hiç yalan olmasın diye buradan göstereyim. Nus'ta tekrar değilim. beş elması var. O onu on elmasın beşinde bir yer. Bakın gördüğünüz gibi hala bitik arkadaşlar. Ben Colt mu olayım? Tamam. Götümü salayım. Neyse. Neyse. Hı? Bakın arkadaşlar, size abone olma tuşuna basın yoksa sizi uzaya gönderirim diyor arkadaşlar. Şaka şaka. <laughs> Buna ben izin vermem ama. Gönderemez. Takipçilerim göndermezler. Niye izin vereyim? Ben de ona ne seçeceğim, seçtireceğim biliyor musun? Şeyle. Şaka şaka. Grif seçtireceğim ona da ben. Grif seçsin. Biliyorsun. Arkadaşlar bu başlayana kadar sabah olacak gibi bir şey herhalde. Devam ediyoruz arkadaşlar. yedi bin altı yüz seksen dokuz saat sonra devam ediyoruz. Dur, biz savaş topunda girdi. Yo, çift hesaplaşmada girmişiz. Neyse. Şunu kıralım hemen arkadaşlar. Ballı süt gibi. Ballı süt. Aklıma bir ödevim geldi ya. Üf. Ödevlerden nefret ederim. Bence herkes nefret eder. Neyse. Oha, on bin canı var. Aynı bizim ballı süt gibi. O sırada ben. Neyse. Colt yani. Ya öldüm ya. Ballı süt arkadaşlar bekliyor. Ballı süt yirmi altı. Bu arada arkadaşlar bu takipçimin kim olduğunu e, merak ettiyseniz ismi kanal manal yok artık arkadaşlar. Siz de ona abone olabilirsiniz. Lik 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 lik. Öldü mü ya? Lan Percy öldük. Neyse. Hayır değildi. Neyse. Allah'tan kaybetmedik. Kazandık. Of. Evet arkadaşlar gör. Arkadaşlar kendisi Lan Percy arkadaşlar, rovaşata çekiyorum hemen. Aa, arkadaşlar çekemedim. Aa, kolumu kırdım. Çıt sesi geldi. Aa, aa. Neyse. Kim ilk önce alır sorudur. Neyse. Arkadaşlar bir tane video gördüm. El Primo birisini havaya atabiliyor ya. El Primo Piper'ı fırlatıyor. Devam a, e, Piper da etek giyiyor ya. Devamını anladınız siz. E, bu videoya on like gelirse söyleyeceğim. Dur abarttım. beş like beş like gelirse söyleyeceğim. Çünkü arkadaşlar demek <laughs> istemiyorum. Aa, beş like gelirse söz. Bir tane shorts videosu çekeceğim, onda söyleyeceğim. Kanka senin beni doğurtturacağın yere... Lan geliyor, Çukku geliyor, Çukku. Çukku geldi. Çukku'yu öldürdük arkadaşlar, Çukku. Neyse, parçacığım var lan benim, nasıl yani? Kendisi ana. Olamaz ya, kupa kaybettik. Nasıl kupa almadık ya? Ya bu kendi şey Bu sefer ben şimdi konuda edeceğim. Nerede lan? El Primo istirimo. El Primo istirimo. Biraz leriyle levri olalım. Free guys. Rovaşata çektim arkadaşlar. Oo, çektim arkadaşlar. Artık çekebiliyorum ama boynumu kırdım galiba. Boynum kırıldı gerçekten. Aa! Kırdım. Yine de oynayabiliyorum he. Bismillah, bismillah, bismillah kırıyoruz. Kırıldı. Perfect in the bed neyse. Şunu kıralım hop hop. Ana buraya gitti lan. Çık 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 merhaba. Hi guys, everyone. Arkadaşlar bayağı bir şeyimiz oldu he. Bunu ben altı var ikimizin de. Onda da o iki tane daha ikimizinki de sekiz oldu. Tabi o alınca bana da geliyor ya, o yüzden. O yüzden iyi işte. En sinir bozan karakter bence Lady ile Levri. Çok aşırı uzaktan vuruyor abi. Cehennemin dibinden vuruyor oğlum. O nasıl karakter? De ben şu an Larry ile Levri ile oynuyorum. Donmuş adı arkadaşlar bunun. Kanka öldü mü? Kazandık be. Birinci olduk. Rovaşata çekme zamanı. Oh my god. Çektim. Ama bu sefer de bacağımın kenarında. Aa, on kademe oldum. Yes be.
Dükkana yenilik gelmiş lan. Dükkana yenilik gelmiş arkadaşlar. Ne veriyormuş? Hiçbir şey. Sprout. Arkadaşlar ben bu sefer Larry ile Levri'yle girmeyeceğim. Yanlışlıkla girdim. Aa! Neyse. Arkadaşlar birisi yani bu bilmem ne bilmez besini kapmış, böyle ışıklar parlıyor. Neyse. Göktaşı düşüyor lan. Olamaz. Neyse. Ben kutu kırıyorum arkadaşlar. Bizim ballı süt ise savaşıyor herhalde. Ben olsa şu an yük topluyor. Hi guys, everyone. Yok o da yük topluyormuş arkadaşlar be. Bakın dört oldu çünkü. Sigma o o. Arkadaşlar bayağı bir ölüyorlar he. Edgar da öldü. Ama o ölmedi gibi. Evet, öldü arkadaşlar. Ama hayır. Has. Oha ikisini de bin altı yüz vurdum lan. Şimdi gel bakayım. Öldüremiyoruz ya. Bu Larry ile Levri'nin kötü oynayışından nefret ettim ya. Larry ile Levri'yi aldığımda sevinçten ağlıyordum. Şu an ise sinirden sinirleniyorum. Ama vallahi emojisi ve süper güç çok iyi. Bak şurada birisi var. Evet biliyordum. Ama öldüremedim gibi. Aa arkadaşım geldi. Üçüncü arkadaş arkadaşlar. Üçüncü arkadaş arkadaşlar. Neyse. Hayır sakın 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 sakın. Neyse ikinci olduk, canı sağ olsun be. Neyse. on bir kademeye geçmek üzereyim ve görevler var. sekiz tane aldık takım mı? Teşekkürler. Sadece boş boş yere teşekkürler dedim. Şimdiki ise Dynamike. Biraz geliştirdim, dört seviye yaptım. Dynamike oldum arkadaşlar. Uy, şimdi tekrar roşet atacağım. Başlarsa maça. Başlamıyor. Başlamıyor arkadaşlar. Başlamıyor.
Bakın hangisi gelirse. Bal üstü. Hadi ya başla. Rose oldu arkadaşlar. Girdik be. Bu maçı kazanırsak bir tane paket açacağız he. Çok heyecanlıyım o yüzden. Ama Dynamike'la kazanabilir miyim bilmiyorum işte. O kadarını da bilmiyorum. Sizce Bo'yu mu alayım, B'yi mi alayım, Stu'yu mu alayım? Diğerinin adını unuttum. Arkadaşlar bu beni niye uçuruyor ya? Ne oldu? Arkadaşlar öldürdü beni. Terbiyesiz, şerefsiz. Ha, ölmedin mi? Ölmedin mi? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun, ölmedim. Hatta öldürüyoruz. Öldürdü arka. Hayır, hayır, ölmemeli. Bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum şu an yeter. Sadece bakmıyorum. Sadece roşete çekiyorum. Çekebilecek sabah. Uy Sigma. Neyse Allah belanı. Hop. Oha, öldürdüm. Uy kan. <laughs> Çok güzel öldürdük ya. Bir de Dynamike'la kazanamam diyordum. Ben de iyice beyinsiz be. Uçurmuyor Dynamike beni. O zaman süper gücümde uçuruyordu. Ben bilmiyorum vallahi, ben bilemem. Sen bilemem. Kim bilemem? Siz bilemem. Neyse. Hop hop hop. Hayır hayır. Hayır. Daha da. Daha sonra şunu almam lazım, almam lazım, almam lazım, almam lazım. Aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şu öldü. Ama onun kardeşi ölmeyecek gibi. Ya ne kardeşi Bartu ya. Yes. Yes. Güzeldi bak. Bir tane paket açıyoruz. dört seviyeye geldi ve bütün görevler bitti. Yani tek bir tane görev kaldı. Rare mi? Lan bu üstteki ne? Arkadaşlar. Ya kafam fatalör verdi, bir şey oluyor. Evet arkadaşlar. Şansımın kökünü. <laughs> Şimdi arkadaşlar ona savaşçı öneriyoruz. Tabii ki de Barley'i önereceğim. Uy, çok güzel rovaşata çektim arkadaşlar. Bir görseniz. Uy. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Ah! Bu bacağımı kırdım. Neyse Shelly varmış. Armango, Edgar, Ems, Edgar tekrar Rosa. Burada kutu olması gerekmiyor muydu lan?
Kırdık arkadaşlar. Oo, cennet yatıyor ama cennetin orada bir cen, cennetin orada bir cehennem var. Ama cennet perisi öldü arkadaşlar. Ölmedi pardon lan. Ama biz olamaz. Cehennem yücesi cenneti basmış. Şu an cehenneme gitti arkadaşlar. Neyse. Oo, bizim cennet perisi bayağı <laughs> ya ne perisi ya, erkek. Bu arada erkek mi lan bu? Bu videoyu görüyorsa yazabilir mi lan? <laughs> Bilmiyorum. Ama çocuk olduğunu biliyorum. Aynı benim gibi. Ya bir ölmediniz. Hayır, arkadaşım bile öldü ya. Ya Shelly sen ne ölümsüz adammışsın be. Dynamike'ın beş bin vuruşuna ölmedin öküz. Neyse. Ay da. Hı, kendilerine sataşmıyorlar, bana sataşıyorlar ter elefsizler. Ter elefsizler evet kanka. Şu an çok rahatım. Happy happy şansıma sıç. Lan ne yapıyorsun? Neyse. Ben arkadaşlar bu sefer de Barley'i seçeceğim. Taktım he. Barley'in şu kostümünü çok istiyorum ama alamıyorum arkadaşlar. Nerede o kostüm? Bu değil. Ana o kostüm oyundan mı kaldırılmış lan? He pardon burada. Nasıl göremiyorum? Kör müyüm ya? İyice körleşti ben. Uy, sigma rovaşata. Neyse. Giriyoruz. Girdik tabii ki de. Döndü. Oha ne kadar güzelmiş. Oha. Oha biz onu yenemeyiz. Denemeyelim de çünkü. Hayır arkadaşlar bunu yapamam. Dosyaları sil dedim. Tekrar Brawl Stars'a girdim. Hihihihi. Bizimki sinirliyken biraz mutlu oldu. Dembele, gangele, dembele, dembele. Dembele ne yapıyorsun sen? Dembele, dembele, demele bele. Neyse arkadaşlar bir şeyler yaptık. Çok sinirlendim. Ben de sinirlendim çünkü Enes bize vuruyor. Enes Batur. Enes Epes Batos hıyarlı Çitos. Neyse insanlar Epes Batos hayal kıya hıyarlı Çitos diyorlar. Epes Batos hayarlı Çitos. Hayarlı Çitos ne be? Neyse arkadaşlar. Biraz daha videoyu bitireyim.
Neyse. Şuna gitmem gerek. İyi eğlenceler diyelim. Gitmem gerek. İyi eğlenceler. Kendisi de maça girdi. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.